Ne okuyorsun sen burada? Matematik öğretmenliği. Evet canım. Ne oldu ya, matematik hala aynı mı? Dört işlem mi?
<laughs> Maalesef hayır.
Onda hiçbir değişiklik olmuyor. Toplama, çıkarma, bölme, çarpma.
İntegral, türev falan.
İntegral mi? Of be. Ortak katların en küçüğü.
Diferansiyel denklemler.
En sevdiğim o. Benim bütün matematik hayatımda en sevimli gelen
O kek. <laughs> Merhaba yedi ben. Ortak katların en küçüğü.
En küçük olduğunda asal sayılar. Ne demek sayısın işte. Ne haber kırk yedi? İyi. <laughs> Asal sayılar. Asal sayılar neydi çocuklar? Yalnızca kendine bölünen, diğer sayılarla hiçbir... Neydi? Neither sekiz nor... <laughs> Şey neydi asal sayılar?
Kendisine ve bire bölünebilen sayılar <laughs> sadece.
Matematik tanrısı cevap verdi. Oley! Neredesin? Ha, oradasın. Ha yaşa.
Buradayım hala.
<coughs> Neydi asal sayılar?
Kendisine ve bire bölüne, sadece kendisine ve bire bölünebilen sayılar.
Mesela yedi.
Evet.
Asal sayıların en küçüğü neydi? Ay canım. İki de ne? İki var ya ne sakat bir sayı ha. İki. Ama iki ikiye bölünüyor.
E kendisi işte.
Ay! Boğaziçi matematik beni can evimden vurdu. Yakaladıkları açığa bak.
A kendisi işte iki. Aç izdivaçı aç hadi aç.
Bu mu yani koskoca matematikten geriye kalan? Asal sayılar.
Ardışık sayılar.
Sosyal meskenler gibi isim hiç tırt.